Aa bak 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 kıpırdadı. Kıpırdıyor. Dokunabilir miyim? Tabii.
Aa, orada bebek mi var?
Evet, burada bir bebek var.
Oraya nasıl girdi?
Nasıl girdi? Ben onu yuttum. Yuttum. Hayır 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 hayır. Yuttum yok. Yuttum yanlış. Leylek getirdi yanlış. Biri getirdi yanlış. Peki doğrusu ne? Hadi geri saralım. Evet, burada bir bebek var. Benim bebeğim.
Oraya nasıl girdi?
Bebekler annelerinin karnında rahim adı verilen çok korunaklı, çok güvenli bir yerde büyürler. Yeterince büyüdükleri zaman da artık dünyaya gelmeye hazır hale gelirler. İşte şimdi oldu. Çocuğumuz varoluşuyla ilgili sorular sormaya başladığı zaman lütfen onlara biyolojik gerçekleri anlayabileceği dilde anlatın. Çocuk burada bebek mi var diye sorduğunda evet orada bir bebek var ve onun için burada korunaklı bir alan var demeniz yeterli olacaktır. Asıl olan çocuğun sorduğu kadarına doğru cevaplar vermektir. Lütfen utanmayın, çekinmeyin ve çocuklarınızı her koşulda doğru cevaplarla karşı karşıya getirin.